Bu içeride şimdi çıkacak dışarı. Bak şimdi dışarı çıkacak. Şurada cüzdan. Bak şimdi.
Bayan gelirken değil mi?
Tam bayan gelirken o çıkıyor.
Aha. Aha.
Heh, bak çıktı. Ha, bak gördü.
Bak cüzdanın önünde durdu, bayan görmesin.
Ha, bak aldı yürüdü.
Ha. Git git git. Yapacak bir şey yok. İnşallah getirir.
Şuradan geçti. Heh, evet, tam ne net çeksin. Hı. Ah şimdi aldı. Aa gitti. Geçmiş olsun bize.
Şurada kahvaltı yaptım. Oturduğum yerde cüzdanımı buraya düşürmüşüm. Arkadaş sağ olsun aldığı gibi buradan bugün alacağını aldım diye alıp gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin. Biz bir şey bulduk mu teslim ediyoruz. Sabah kahvaltı yapmaya geldik. Kahvaltımızı yaptık, işe gittik. Cüzdanın olmadığını fark ettim. Burası benim arkadaşımın. Onu aradık, kamera kaydına baktık. Arkadaşım biri sağ olsun gördüğü cüzdanı alıp gitmiş. Müşteri değil, yok, ilk defa geliyor. Cüzdanı masanın dibinde görüyor. Ben otururken sandalyenin dibine düşmüş. Müşteri ayağına boyoz alıyor. Ondan sonra bakmış kimse görmedi. Cüzdanı aldığı gibi arkasına bakmadan gitti. Ehliyet, çocuğun okul kartı var. Kimliğim vardı. Bankamatik kartlarım vardı. 300 liraya yakın para vardı. Parayı istemiyorum ben, cüzdanımı bulduğu yere teslim etsin. Başka bir şey demiyorum. Koysun ya, oraya yakın bir yere koysun. Biz görelim bari. Uğraşmayalım sağa sola. Kimlik, ehliyettir, şudur budur. İşimiz gücümüz var. İşimizi bırakmayalım. Ya şikayetçi oldum. Cüzdanı bırakırsa ben şikayetimden vazgeçiyorum. Para mı? Para bir şey değil ya. 300 liraya yakın.